Teknolojinin bilişimle ve bilişimin pazarlamayla buluştuğu eğitimimize hoş geldiniz. Her firma rekabet avantajı elde etmek ister. Ancak bunu başarmak rakiplerden farklı olmayı gerektirir. Üssel bir hızda gelişen teknoloji pazar yapılarını ciddi bir şekilde değiştirmiş ve hızın önemini gün yüzüne çıkarmıştır. Çeviklik olarak nitelendirdiğimiz bu hızı kazanmak için de bilişim teknolojilerini kullanmak olmazsa olmazdır. Bu eğitimimizde son yıllarda gelişen teknolojileri, bu teknolojilerin pazarlama yönetiminde nasıl ve neden kullanıldığını örneklerle inceleyeceğiz. Bu eğitimin tüm yönetici ve yönetici adaylarına bir değer yaratmasını temenni ederim.